Saygıdeğer rektörüm, çok değerli rektör yardımcılarım, kıymetli dekanımız, çok değerli öğretim üyelerimiz, akademisyenlerimiz, sevgili veliler, günün kahramanı çok kıymetli mezunlarımız, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin 2020-2021 akademik yılı mezuniyet töreninde sırayı İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemizin mezuniyet töreni alıyor. Öncelikle yine tüm mezunlarımıza şöyle güçlü bir alkış gönderelim, moral alkışı olsun. Eksik olmayın. Ve ilk olarak İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesinden birincilikle mezun olan Munise Yılmaz'ı duygularını paylaşmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Munise Yılmaz geliyor.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, saygıdeğer hocalarım ve değerli aileler, hepinize tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Keyifli olduğu kadar zorlu geçen bir lisans eğitimimizi bitirmiş bulunmaktayız. Ancak saygıdeğer hocalarımın da değindiği gibi eğitim sürecimiz devam edecek. Bizi donanımlı kılmaya ve geleceğimizi şekillendirmeye devam edecektir. Bugün itibariyle eğitimimizin bizlere sunduğu multidisipliner bakış açısı ile her birimiz farklı alanlarda uzmanlaşmak üzere hayata atılacağız. Alanımızın bizlere sunduğu bu bir avantaj, bir hayli önemli bir avantaj. Ancak tek başına yeterli değil. Donanımlarımızı nerede hayata geçiriyorsak geçirelim. Yaptığımız işi sahiplenmek ve işimize değer katmak önceliklerimiz arasında olmalı. Toplumların gelişmesi ve ilerleyebilmesi için öncelikli olarak eğitimli ve genç nüfusa ihtiyaç vardır. Bu dinamiğe sahip olan ülkemizde biz gençlere düşen bu gerçeğin farkında olmak ve bu bilinçle hayata bakabilmektir. Kendime her zaman bir pusula olarak aldığım Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü sizinle paylaşmak isterim. Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Bu sebeple gençler olarak bizlerin başarısının ülkemizin başarısı olduğuna inanıyorum. Bu bilinçle hareket etmek için elimden geleni yaptım ve yapmaya da devam edeceğim. Edinmiş olduğum derecenin haklı gururunu yaşarken öncelikle bizleri başarıya taşıyan, sevgi ve anlayışla gelişimimiz için daima destek olan saygıdeğer hocalarıma sizlerin huzurunda arkadaşlarım ve şahsım adına teşekkür etmek istiyorum.
Ne zaman kapılarını çalsam merakımı anlayışla karşılayıp halen daha desteklerini esirgemeyen hocalarıma ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Kendileriyle iletişimimizin bundan sonraki süreçte de devam edeceğine inanıyorum. Yol gösteren değerli hocalarım, varlığınız bizler için büyük bir şans. Birlikte güzel anılar biriktirdiğimiz, her an bana inanan ve yanımda olan arkadaşlarıma, özellikle kalbi güzel iki arkadaşıma, onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Ve bu gururlu günümüzde mutluluğumuzu, mezuniyet sevincimizi bizimle paylaşan herkese kalpten teşekkürlerimi iletiyorum. Bununla beraber eğitimin, çalışmanın, araştırmanın, sorumluluk almanın önemini bana küçük yaşlardan beri özen ve şefkatle aşılayan değerli ailem. Burada bu kürsüde durabilmemin en büyük destekçileri sizsiniz. Varlığınızın bana kattığı güven ve güç hedefime doğru ilerlerken bana daima ışık oldu. Sizlere ne kadar teşekkür etsem az. İyi ki varsınız. Ayrıca bugün burada olamasa da maddi manevi desteğini her an yanımda hissettiğim değerli babama bu başarımı armağan etmek istiyorum sizlerin huzurunda. Hepinizin mezuniyet sevincini paylaşıyorum. Bu mezuniyet günümüzde geleceğe giden yolculuğumuzun bilimle ve istikrarla ilerlemesini temenni ediyorum. Teşekkürler.
Bizler de İnsan ve Toplum Bilimler Fakültesi birincimiz Munise Yılmaz'a coşku ve heyecanını bizlerle paylaştığı için teşekkür ediyor. Kendisini bir kez daha canı gönülden tebrik ediyoruz. Şimdi fakültemizin çok saygıdeğer dekanı Profesör Doktor Mustafa Sait Yazıcıoğlu'nu alkışlarınızla konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Buyurunuz hocam.
Değerli rektörüm, rektör yardımcılarımız, mesai arkadaşlarım ve sunucumuzun haklı olarak söylediği gibi günün kahramanı ve öznesi olan çok sevgili mezunlarımız ve çok değerli aileleri. Sıkıntılı, son 2 yıldır sıkıntılı bir süreçten sonra bugün bir mezuniyet programında bir araya gelmenin mutluluğunu ve huzurunu yaşıyoruz. Gerçekten aşağı yukarı 2 yıla yaklaşan bir süre içerisinde bir kısım zorlukları hep birlikte yaşadık. Ama emin olun, Sayın Rektörümüzün ve ekibinin, yönetim kadrosunun büyük katkılarıyla çok kısa bir süre içerisinde mobilize olarak derslerimizi hiç aksatmadan, eğitim ve akademik faaliyetleri aksatmadan yürütmeye büyük özen gösterdik. Bunun siz de şahitsinizdir.
Çok İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi birikimli, dinamik, tecrübeli, genç kadrolardan oluşan bir akademik yapıya sahip. Özellikle bu yaşadığımız süreçle ilgili bireylerin veyahut da toplumun çektiği bir kısım psikolojik, sosyal sıkıntılar, uluslararası ilişkilerimizdeki yeni bir kısım yönelimler, özellikle istatistik biliminin çok öne çıkmış olması bu fakültenin önemini biraz daha öne çıkarmış oldu. Bu süreçte hem eğitim öğretim faaliyetleri yürürken akademik çalışmalarımız da çok yoğun bir şekilde devam etti. Uluslararası ve ulusal pek çok program düzenlendi. İnternet üzerinden değişik yollarla bu toplumla paylaşıldı. Ve biraz önce bahsettiğim olayın sosyolojik, psikolojik, istatistiki anlamda değerlendiren pek çok yeni bilimsel makaleler de ortaya çıktı. Pek çok yayınlarımız oldu, pek çoğu yayınlandı, bir kısmı da yayın aşamasında. Dolayısıyla bir taraftan eğitim, öğretim devam ederken öbür taraftan akademik hayatın gerekliliği olan akademik çalışmalar da hiç aksamadan devam etti. Nihayet sonunda mezun oldunuz çok sevgili öğrencilerimiz. Burada öncelikle anne babanıza şükranlarımızı sunmak gerekir, teşekkür etmek gerekir. Bu zorlu süreçte sizinle her zaman yanınızda oldular, destek oldular. Maddi manevi her türlü desteği sizlerden esirgemediler. Mezuniyetle birlikte burada ifade edildi, Sayın Rektörümüz de işaret etti. Bir sorumluluk altına da giriliyor ister istemez. Önünüzde uzun bir çalışma dönemi var, bir hayat var. Fakat eğitim denen olgu belli bir süre içinde olup biten bir şey olmaktan çıktı. Özellikle iletişim alanındaki bu inanılmaz gelişmeler insanların sürekli kendilerini yenilemelerini gerektiriyor. Bunu da gözden uzak tutmamak gerekir. Pek çok noktada iş başvurularınız olacak. Gerek devlet gerekse özel sektörde bir olumsuzlukla karşılaştığınız zaman kesinlikle cesaretinizi kırmayın. Kendinizi yenileyerek, oradaki eksikliklerinizi giderek devam edin. Israrlı olun, sebatlı olun. Ancak kendinizi geliştirmeyi de kesinlikle unutmayın. Hayatta hep dik durun, kişilikli olun. Bunun için tabii biraz da birikiminizi de ona göre takviye edin.
Vicdan sahibi olun, merhametli olun, adaletli olun, helal haramı gözetin. Bunlar bizim inancımızın da gereği olan güzel hasletler, evrensel değerler. Dolayısıyla yaptığınız işin de hakkını verin. İşin hakkını vermek çok önemli sevgili mezunlarımız. İşiniz ne olursa olsun, işin büyüğü ve küçüğü olmaz. Her iş önemlidir, her işin hakkını vermek lazım. İşin hakkını verdiğiniz zaman onun manevi, maddi karşılığının yanında manevi karşılığını da alırsınız. Küçük iş, büyük iş yoktur. Her iş büyüktür, her iş önemlidir. Çünkü büyük işler küçük işlerin üzerine inşa edilir. Dolayısıyla bu hususları da size son bir nasihat gibi veyahut da bir dilek gibi ifade etmiş olayım. Yine söz konusu edildi. Ben de tekrar ediyorum. Üniversitenizle ilginizi kesmeyin. Hocalarınızla iletişimi devam ettirin. Her türlü yol göstericilikte sizlerin yanlarınızda olacaktır. Fakülteniz, üniversiteniz her zaman size açıktır. Sizi tekrar kutluyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah yar yardımcınız olsun. Hepinizi yürekten selamlıyorum. Değerli ailelere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Efendim bizler de İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemizin çok değerli dekanı Profesör Doktor Mustafa Sait Yazıcıoğlu hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ilk olarak psikoloji lisans programı mezunlarımıza belgeleri verilecek ama Sayın Dekanımıza eşlik etmek üzere Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Rüstem Aşkın'ı, yine Sayın Dekanımızla beraber mezunlarımıza belgelerini takdim etmek üzere Rektör Yardımcılarımız Profesör Doktor Sayın Abdülhalim Zaimi ve Profesör Doktor Sayın Elçin Aykaç Alp hocalarımızı güçlü alkışlarınızla diğer bölüm öğretim üyelerimizle beraber sahneye davet ediyorum.
Ve psikoloji lisans programını dereceyle bitiren öğrencilerimizi anons edeceğiz. Bölüm üçüncülerimiz Şeyma Özdoğru, Sena Akgöz. Bölüm ikincimiz Ceren Çam. Bölüm birincimiz Selin Tekin, Ebru Kurtbey. Alkışlar bölümümüzü dereceyle bitiren öğrencilerimize gelsin.
Evet, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Psikoloji Lisans programında dereceye giren mezunlarımız. Arkadaşlar gitmiyoruz. Fotoğraf, evet.
Evet, toplu bir fotoğraf alalım dereceyle bitiren öğrencilerimizle birlikte.
Efendim şöyle, buyurunuz efendim.
Buyurunuz hocam, sizleri de öne alalım lütfen.
Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanım, değerli bölüm başkanımız, kıymetli hocam, buyurunuz efendim.
Ve psikoloji lisans programının diğer mezunları Ahmet Yeler, Aleyna Yazıcı, Aleyna Yılmaz, Arife Edanur Gaşi, Aslı Örünç, Ayhan Şişman, Ayşe Reyyan Bolat, Batuhan Sadıç.
Tekrar sizi sahnenin arka kısmına alalım. Arkadaşlar şöyle tekrar arka kısma bu sefer. Hocalarımız, belgelerini alan arkadaşlarımız lütfen arka kısma. Kıymetli hocalarım, sizi biraz ön tarafa alacağız efendim. Sizi ön tarafa alalım biraz. Belgeleri alan arkadaşlarımız arka kısımda.
Mezun arkadaşlarımızı sahnenin arkasında beklemelerini rica ediyoruz.
Evet. Evet efendim.
Hocalarımız lütfen ön tarafa, hocam sizi ön tarafa alalım.
Evet. Biraz daha arkaya. Evet arkadaşlar. Devam.
Batuhan Sadıç, Berkay Bozkurt Karaca, Beyza Nur Tirek, Bilge Bahar Peker, Buse Asude Dağcı, Büşra Ekşi, Büşra Kaptan, Büşra Yıldız, Ceren Çam, Defne Kömbe,
Öyle buyurun. Şöyle. Fotoğraf çekimi için sizi de biraz böyle alırsak sizden alıp efendim belgeleri hemen arka kısma geçecekler. Heh, tamam. Böyle oldu. Sayın Dekanım böyle buyurun efendim.
Dilruba Sarıçimen, Dilruba Yurtsever, Duygu Brieskorn, Ebru Kurtbey, Ecmel Kutlu, Eda Deniz Topçu, Eda Nur Bozkurt, Eda Sönmez, Eda Türkan, Elif Çelik, Elif Gizem Canbakan, Elif Öksüz, Elif Özdurak, Erdem Uzunoğlu, Esra Acar, Esra Naz Zeybek, Fatma Betül Gümüşoluk, Fatma Nur Yılmazer, Feyza Sevil Güngör, Gözde Yaşar, Gürcan Gür, Hakan Selam, Halise Sevde Demirkıran, Hamide Çil, Hatice Büşra Gergerlioğlu.
Buyurun. Hatice Ebrar Maviş, Hilal Korkmaz, Hülya Şahin, Işık Ezgi Çakın. Evet, belgelerini alan arkadaşlarımız arka tarafa doğru geçecekler. İbrahim Enes Tekin, İshak Yalçın Türk, Mehmet Alptekin, Mehmet Öksüz, Merve Atlas, Merve Sena Erol, Merve Taşdemir, Muhammed Ali Vural, Muhammed Hanifi Arslan, Muhammed Taha Ertükel, Mustafa Kalaycı, Nergis Üner, Nilberk Zeybekoğlu, Nisa Demir, Nur Hilal Şen, Nur Efşan Üzmez, Ömer Faruk Tekin, Özlem Atıcı, Rabia Çilekçi, Rabia Hazan, Rabia Işıl Karagözoğlu.
Hocam sizi şöyle ön merdivenlere alalım. Öğrencilerimizi de merdivenlere doğru yöneltelim.
Evet, evet biraz daha ön kısma.
Toplu fotoğraf çekimi için alan açmaya çalışıyoruz.
Ha. Recep Koyuncu, Seda Nur Saç, Sedef Altın, Selen San, Selin Tekin, Semiha Alparslan, Sena Akgöz, Sena Özyazıcı, Sevde Özdemir, Sinem Kuloğlu, Sude Zeynep Kocaer, Şeyma Özdoğru, Tuğba Saygı, Yahya Burak Çakmak, Zehra Gürgüp ve Zeynep Doruk.
Buyurun efendim. Sizi ön merdivene alalım. Selin Tekin, Semiha Alparslan.
Psikoloji mezunlarımız.
Alkışlar bu güçlü, coşkulu kalabalık için gelsin. Psikoloji lisans programı öğrencilerimize gelsin alkışlarımız.
Evet efendim, psikoloji mezunlarımız, Sayın Dekanımızın, rektör yardımcılarımızın, bölüm başkanımızın ellerinden mezuniyet belgelerini aldılar. Arkadaşlar hazırsanız keplerimizi atacağız.
Coşkulu bir şekilde sayalım mı? 5'ten geriye doğru. 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1, şimdi helal olsun, tebrikler.
Şimdi tebrikler.
Sayın Rektör yardımcılarımızı ve Sayın Dekanımızı bırakmıyoruz, sahnede misafir ediyoruz. Sırada,
Sırada siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler lisans programımız var.
evet, psikoloji mezunlarımızı keplerini attıklarına göre yerlerini alıyoruz. Başarılar diliyor, tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Dile kolay, hayatlarında çok önemli anlara şu an tanıklık ediyorlar ve siz değerli aileleriyle birlikte. Efendim bu gurur hepinizin.
Efendim sırada Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Lisans Programı'ndan mezun olan gençlerimiz var. Evet, sevgili psikoloji mezunlarımız, sizleri gururla ve coşkuyla yerlerinizi alıyoruz. Şimdi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunlarına Sayın Dekanımız, Sayın Rektör Yardımcılarımızla beraber mezuniyet belgelerini takdim etmek üzere Bölüm Başkanımız, Doktor Öğretim Üyesi Uğur Yasin Asal hocamızı ve bölüm hocalarımızı sahneye davet ediyoruz.
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler lisans programını dereceyle bitiren öğrencilerimiz. Bölüm üçüncümüz Asiye Nur Çankaya. Bölüm ikincimiz Ayşe Girgin ve bölüm birincimiz Munise Yılmaz. Çok güçlü alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Aynı zamanda fakülte birincimiz Munise Yılmaz. Evet, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerden de birincilikle mezun oldu.
Şöyle güzel bir toplu fotoğraf alalım mı hep birlikte?
Evet efendim.
Bölüm hocalarımızla da beraber. Toplu bir fotoğraf alalım. Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz ve hemen diğer mezunlarımızı davet ediyoruz.
Abdülgani İlhan, Abdülkerim Kaya, Akşin Taha Dağdelen, Asena Özeken, Asiye Nur Çankaya, Ayça Düzgel, Ayşe Çevirme, Ayşe Girgin, Baran Dildal, Bekir Yahya Akbulut, Berfin Semetay, Berivan Çakar, Burak Atılmış, Burçak Karakulak, Büşra İpek Sivri, Büşra Sakınmaz, Büşra Ünal,
Eda Kuzu, Emre Tapan. Belgelerini alan arkadaşlarımız hemen arka kısma geçsin. Önce belgeleri alalım, bir fotoğraf çekimi olsun. Eyüp Ensar şimdi, Ezgi Timur, Fatih Ateş, Fatih Pur, Fatma Başak Özdin, Funda Azgın, Furkan Koç, Furkan Olgun, Furkan Sarıcı, Furkan Söğüt, Görkem Zengin, Harun Cemal Çiçekli, Hasan Atasoy, Hatice Meryem Bahçıvan, Hayrun Nisa Usta, İrem Nur Çengel, İsmail Melih Püllü, Meral Öksüz, Muhammed Ali Çınar, Muhammed Taha Gül, Munise Yılmaz, Nida Topal, Nihat Atahan Aktarcı.
Şöyle merdivenlere doğru alalım mı? Nilay Topal, Rabia İfaket Genç, Ratsap Abrukahmonov, Samet Aksoy, Seda Aydoğan, Sedef Kılıç, Suda Aytat, Sümeyye Yıldırım, Tuğba Şahin, Yusuf Anaçal, Zeynep Tuygun, Zeynet'i Tekne ve Ziya Çağatay Işık.
Alkışlarımız siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunlarımıza tebrik ediyoruz. Evet, hemen efendim kıymetli hocalarımı yine ön tarafa alalım. Sevgili mezunlarımız, sizleri de hocalarımızın hemen arkasında yerinizi alın lütfen. Şimdi kep atma törenine geçeceğiz. Önce aile fotoğrafı alalım.
Alkışlar Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Programı mezunlarımız için.
Tebrik ediyoruz. Ve hazırsanız saymaya başlıyoruz efendim.
O zaman coşkulu bir şekilde
5,
4, 2, şimdi
3, 1, kepler havaya.
tebrikler.
Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunlarımızı canı gönülden tebrik ediyoruz.
Peki efendim. Kepler atıldığına göre sizleri yerlerinize alıyoruz. Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Hemen sağ taraftan. Buyurun efendim. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sırada Sosyoloji Lisans Programı mezunlarımız var. Yine Sayın Rektör Yardımcılarımız, Sayın Dekanımız ve Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet Korkut Tuna'yı sahneye davet ediyorum. Bölüm hocalarımızla birlikte.
Ve Sosyoloji Lisans Programı'nın dereceye giren öğrencileri. Bölüm üçüncümüz Sümeyra Kalkavan. Bölüm ikincimiz Hamide Çil. Ve bölüm birincimiz Ahsen Demirel alkışlarla sahnede.
Alkışlarınızla. Şöyle biraz ortalayalım, fotoğraf alalım. Evet, sosyoloji bölümünde dereceye giren mezunlarımızla güzel bir aile fotoğrafı an itibariyle çekiliyor ve hemen diğer mezunlarımıza geçiyoruz.
Ahmet Fatih Küçükada, Ahsen Demirel, Berfin Gültekin, Esra Duru, Gamze Aytekin, Hafize Topuz, Hamide Çil, Havva Gizem Kızılay, İzzet Berke Morkal, Kadriye Selime Kahraman, Mualla Feyza Akdağ, Müge Çukurlu, Müslim Çetin, Nezaket Babacan, Nihal Hatun Memiş, Özcan Çoban, Rümeysa Topçu.
Sümeyra Kalkavan, Şevval Yerli, Şule Nur Akıncı, Zehra Betül Kaya ve Zeynep Soylu geliyor huzurlarınıza sosyoloji mezunlarımız.
Çok güçlü bir alkış Sosyoloji lisans programı mezunlarımız için. Tebrik ediyoruz kendilerini. Toplu fotoğraf için öne alıyoruz.
Kıymetli hocalarımızı hemen ön kısma alalım. Değerli mezunlarımız hemen yerlerini alıyorlar. Evet, hatıra fotoğrafımız çekiliyor. Unutulmaz bir güne hep birlikte şahitlik ediyoruz.
O zaman o unutulmaz günün en unutulmaz anlarından birine geçelim.
Kep törenine geçiyoruz. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım.
Coşku, heyecanla 5'ten geriye doğru. Hep birlikte 5, 3, 1.
4, 2 ve kepler havaya şimdi.
Tebrikler.
Sunshine, she's here. You can take A break.
Canı gönülden tebrik ediyoruz.
That could go to space.
Özelde sosyoloji mezunlarımızı, genelde İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesinden mezun olan tüm mezunlarımızı. Şimdi yine bir ara vereceğiz efendim. Takriben bir 20-25 dakikalık bir aramız olacak. Ardından
Ardından Mimarlık Fakültesi öğrencilerimizi mezun edeceğiz hep birlikte.
Evet, Mimarlık ve Tasarım Fakültemizin mezuniyet programında az sonra görüşmek üzere.